Veri sorumlusunun veri sorumluları sicil bilgi sistemine kaydı yapılır. Veri sorumlusu tarafından atanan irtibat kişisinin bilgileri Verbis'e girilir. Veri sorumlusunun organizasyon şeması incelenerek başkanlığını irtibat kişisinin yaptığı Kişisel Verileri Koruma Komitesi kurulur. Komite üyelerine Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hakkında bilgilendirme yapılır. Kişisel veri işleme envanterinin oluşturulabilmesi için departman bazlı kişisel veri işleme hareketleri analiz edilir. Yapılan analizle departmanlar tarafından kişisel verilerin işlendiği iş süreçleri, işleme amaçları, işleme yöntemleri, kişisel verilerin aktarıldığı alıcı gruplar, yurt dışına aktarım yapılıp yapılmadığı ve saklama süreleri hakkında bilgi alınır. Partek Bilişim'e ait Kişisel Veri İşleme Envanteri Hazırlama ve Takip Programı'yla Kişisel Veri İşleme Envanteri oluşturulur. Bu program, proje süresi boyunca veri sorumlusunun kullanımına sunulur. Hukuk danışmanı, kişisel veri işleme envanterinin hukuka uygun olup olmadığını denetler. Hukuka aykırılık halleri rapor olarak veri sorumlusuna sunulur. Hukuk danışmanı tarafından sözleşmelerle açık rıza ve aydınlatma metinleri, Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi uzmanı tarafından politikalar, prosedürler ve talimatlar hazırlanır. Veri sorumlusunun kişisel veri işleme sürecindeki risklerinin tespiti amacıyla risk analizi yapılarak alınması gereken idari ve teknik tedbirler rapor olarak sunulur. İdari ve teknik tedbirlerin belirlenmesiyle tamamlanan kişisel veri işleme envanteri uyarınca Verbis bildirimi güncellenir. Veri sorumlusu bünyesinde çalışan tüm personele Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ve Bilgi Güvenliği Farkındalık eğitimleri verilir.